Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft bölümümüzün Minecraft, Minecraft serimizin ikinci bölümündeyiz. Ee, biraz maden kazdık, kazdık saatlerce. Bayağı saatler sürdü yani. Bayağı derinlere indik. Anlatabiliyor muyum? Baksana şuralara bak. Görüyor musun? Bayağı gittik yani. Aktık gittik. Aktık uçtuk gittik yani. O biraz kastı. Yani bir de harita büyülü. Bayağı... Aha, elmas. Ama demir kazmam varmış. Heh, tamam. Bunu görmemiş herhalde Emre. Dur abi kazalım. Hop, güzel. Tamam, bir tane kalmış orada, onu aldım. Buraya ok ve yay koymuş. Bakalım az daha gidelim. Burayı... He, burada şey. Elmas kazmayla o şeyleri kıracağız. Obsidyen miydi onun ismi herhalde, öyleydi. Tamam. Bura böyle ya. Dur şunları da alalım da. Neyse, yukarıya çıkınca ben videoya devam edeyim ya. Evet, elmas kazmayı alıp geldim. Şurayı bir kazalım. Bunlarla cehenneme gideceğiz. <laughs> Tövbe tövbe ya. Yani aldık mı? İyi aldık ama burada şeye düşebilirim ya. Bu su lazım. Neyse, yukarıda daha iyi yerler vardı, oraya gideyim bari. Evet tamam, bunları kazalım şimdi. Umarım altta şey yoktur. Ali, e, lav yoktur umarım. Da lav sönmüştür herhalde ya. Su attık çünkü. Zannetmiyorum lavın olacağını ki varmış. Oo, kötü oldu bak. O zaman şöyle yapalım. Ama bana gelebilir mi lav? Dur az bir şey yemek yiyeceğim diyeceğim. Yemeğim yok. Deneyelim bakalım ya. Bir şey olmaz herhalde. Şöyle kazalım. Bakalım gelecek mi? Lav gelmiyor. İyi, tamam, böyle böyle kazayım ben. Evet arkadaşlar, obsidyenleri aldım. on altı tane obsidyenimiz oldu. Şimdi ben bir yukarıya çıkayım ya. Yukarıda şey yapayım. O cehennemin kapısını yapayım. Bir oraya gidelim biz bir takımca. Yani bizim eve gidin, gitmenin yolunu kaybettik. O yüzden ben böyle kazarak çıkmaya çalışıyorum. Bakalım böyle gidelim ya. Böyle madende kaybolduğunuzda falan mesela benim bu yaptığım taktiği yapabilirsiniz. İlla onu aramanıza gerek yok yani. Sonradan bir düzen verirsiniz. Aa geldim bak. Geldim. Çok uzun sürmedi yani. Neredeyim? Ulan neredeyiz?
Oğlum nerelere geldik? Lan öleceğiz. Allah Allah. Şöyle etrafımı bir kapatmam gerekiyor. Bir yemek falan yiyeyim, canımı fullleyeyim. Sonunda, sonunda dakikalar sonra bulabildim evimizi. İyi bari gelelim bir eşyalarımızı falan düzenleyelim. Ee, şu suyun altındaki ev yaptım. Ona devam edeceğim. Suyun altına güzel bir ev yaptım. Bir de şuraya çiftlik yapmışlar. O çiftliği şuraya taşıyacağım. Şu gördüğünüz yere taşıyacağım. Oraya da güzel bir ev yapmayı düşünüyorum. Evet, burada e, köylülerimiz var. Bunlara iş falan verdik abi. Bildiğin çalışıyorlar yani burada. <laughs> Güzel. Köylülerimiz güzel. Nerede bu bloğuma? Köylülerimiz çalışıyor. E, şimdi şuraya geçicilik bir e, cehennem kapısı için bir şey yapıyorum. Barınak gibi bir şey ya. Üstünü kapatsın sadece. Belli olsun yani. Şöyle bir yapalım. Abi bu ne? Bu ne lan? Lan o ne? Allah Allah. İlk kez gördüm lan. Ne o? Ne o? Bak geliyor. <laughs> Aa bak, inşaatımı da yarımda bıraktı. Oğlum. <laughs> Tipe bak. Ne bu? İlk kez gördüm ben bunu. Kesersek bir şey atar mı ki? Abi bağlayabilir miyim onu ben? Dur bir. Deneyeyim bir. Gel bakalım. Bağlanmıyor, bağlanmıyor. Dur deneyelim bir. Tekrar deneyeceğim. Yok, bağlanmıyor. <laughs> Canı biraz fazlaya benziyor ha. Kılıcım da yok ki, kılıç yapmadım daha. Kırıldı bir de kılıç. Vuramadık abi, dur kılıç yapmam gerekiyor. Yok ki burada. Neyse dur şimdilik vuralım bir. Ne düşeceğini merak ediyorum. Canı biraz fazla. Abi kaçıyor. Anlayamadım. Çok değişik bir şey yapmışlar. Ama güzel olmuş. Vurulmuyor be. Ne o kank? Allah Allah. Yıldırım çarpar diyor. Aha öldü. Hayali zar çıktı abi.
Değişikmiş. İsmini bilmiyorum ama. İsmi Anturguntre olsun abi. Tamam, şimdi çakmak taşıyla... Oy oldu reis. Artık buraya da gidebiliriz. Şu üstünü bir kapatayım ben. Üstünü kapatalım be. Nasıl yapayım üstünü? Üstü olmamış. Kapatamamışım, dur. Şurayı şöyle yapalım o zaman. Çekil şuradan be. Çekil be. <laughs> Şuradan. Tamam. Ee, şöyle yapalım. Şöyle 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 şöyle. Tamam, güzel oldu. Burası da güzel. Burayı ayarladık. Gidelim mi? Gidelim abi. Gidelim, sonra hemen geri gelelim. <laughs> Wow bro. Gitme, bence de gitmeyelim, dur. Ananı avradını, öldüm. Aa! <laughs> Olamaz, dur, tekrar gitmem gerekiyor. Oğlum olamaz. Eşyalarımı almam gerekiyor oradan. Ama yere düşmemem gerekiyor. Oy. Eşyalarım nerede lan? Bak benim nasıl bekliyorlar oğlum. Dur şöyle yapalım. Ha, onları vurmadıkça onlar da bize vurmuyordu. Dur o zaman. Şöyle çıkalım abi. Nerede? Oo, daha çok var. Gast. Gast gelmesin ya. Zaten bize vuran da oydu. Tamam, dönelim abi. Hadi eve dönelim. Tehlikeliydi. Tek yedi.
Şimdi tarlamızı bir alalım abi. Tarlada bayağı birikti çünkü yani. Baksana şunlara. Bir de tarla yapmayı unutmuşum ben. Onu Emre'den öğrendim bir. Yani böyle tohumla ekmemiz gerekiyor. Herhalde saat bassam ekiliyor mu? Ha, ekiliyormuş. Bak bir tane kırıyoruz. iki tane çıkıyor. Sonra ekiyoruz. Bence bayağı mantıklı bir iş. Evet, güzelmiş. Tarlamızı ekelim abi. Az da biz yiyelim. <laughs> Ama pişirmemiz lazım. Pişirmeden yapınca az veriyor. Pişirirsek daha fazla veriyor. O yüzden bunları, patateslerimizi pişirelim, öyle koyalım. Şunları bir ekelim. Hayır dostum, yeme. İlk baş ekmemiz gerekiyor. Bu ne? Zehirli patates. Yiyelim abi. Ay, ay. Dur oğlum, ek oğlum, ek ek. Neyse, yememiz gerekiyor herhalde ilk baş. Patates, ha pişmiş patates bu, doğru. Onu ekemem o yüzden. E, bu işin bir anlamı kalmadı abi. Allah Allah bu. Ha, daha varmış. Doğru, evet. Ben de diyorum sadece bir altmış dört mü çıktı dedim. Şuraya koyalım, buraya koyalım. Burada yokmuş. Buraya şöyle yapalım o zaman. Tamam. Şuraya da bunu atalım, bunu atalım. Kalsın burada, güzel. Birazdan da cam eve yapmaya gideceğim abi. Şur-, şuradaki çiftliği bir de buraya taşımamız gerekiyor. Ya da şurayı düzleştireyim. Şurayı düzleştireyim, çiftliği oraya taşıyalım. Şimdi bir kürek yapalım. İlk baş bir tahta almam gerekiyor. Tahtamız var mı? Dur, bloklar nerede?
Şurada bak, şunları alayım ben. Evet, o işi yapabilmemiz için düşündük abi. İlk baş buraları kazmamız gerekiyor. İlk baş bir kazalım. Ondan sonra şey atarız buraya. Şurayı kazalım, bayağı bir güzel yapalım abi. Buraları falan full bir dümdüz yapalım. Bir tarafa çiftlik yaparız. Çiftliğimiz bayağı büyük yapmayı düşünüyorum. Çünkü eti pişirince yiyince bayağı veriyor. Başka yerlere de görsel belki havuz falan yaparız. Onları hallederiz ya. Veya başka bir ev yaparız. Bu ev bana göre kötü ya. Yani taştan güzel bir ev yapabiliriz, bayağı büyük bir şey. Bakalım. Bizim T N T'miz var ama kullanamıyoruz. Çünkü bir tane bir mod var herhalde. Onu Emre yapmış. Onu ben bilmiyorum. Hani şey yapıyorsun ya mesela patlama alanı creeper falan patladığında mesela geri eşyaları mesela blokları geri getiriyor ya. O yüzden olmuyor abi. <laughs> Deveye de çarpsın. Ama ama yani çok daha mantıklı. Baksana uğraşmıyoruz ya. Şöyle olduğunu düşünsene. Ama geri dolacak herhalde buralar. Neyse deneyelim mi? Belki de olmaz. Kaç abi? İyi tamam, hepsi patladı, güzel. Bu kadarlık yeter. Gerisini de biz kazarız ya. Umarım dolmaz yani, umarım. Evet yaptık abi ama geri doluyor. Bak gördüğünüz gibi geri doluyor. Durup dururken bloklar gelmeye başlıyor. Ya bu çok mantıksız olmuş bence. Bunu ayarlayabilirlerdi. Mesela T N T yerine sadece Creeper patladığında düzelebilirdi bu. Mantıklı olmamış bence bu ya. Neyse. Evet arkadaşlar, burayı bayağı düzleştirdik. Yani bayağı güzel oldu burası. Şura falan kaldı az bir şey. Şimdi oradaki çiftliği buraya getireceğim. Buraya bir çiftlik yapacağım. Ondan sonra oraya e, camdan bir ev yapmayı düşünüyorum. Camdan böyle suyun içine girecek. Bence gider olur yani. Bakalım deneyelim ya. Olmazsa zaten bozarız. Güzel bir şey yapmayı denedim bak. Şuraya köprü yaptım. Neyse şu çiftliği alalım. Şuraya bir getireyim. Öyle yapacağız. Şimdi ineklerimizi çekelim abi az bir şey. Yaptığımız yeni çiftliğe çekelim ineklerimizi. Evet, ineklerimizi buraya taşıdık. Dur şunu da çekelim. Gel bakalım. Gel. Gel bakalım. Şunu da çekelim. Gel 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 gel. Gel. Oğlum ne bekliyorsun? Gelsene oğlum, gelsene. Tamam, burayı böyle yaptık. Ondan sonra burada büyü basma yerimiz var. Şuraya belki yeni bir ev yaparız. Bu evi kırarız belki. Bilmiyorum, bakalım. Şimdi şuraya gideyim ben. Camdan o dediğim yeri yapayım.
Bakalım nasıl olacak. Camımız kaç tane oldu? altmış dört. Bayağı var ya, yaparız. Az bir şey şuraları kıralım. Ee, buraları kırıp şey cam yapacağım. Yoksa cam olmayacak abi böyle. Kaç tane oldu? altmış dört. iki altmış dörtlük kırdım. Biraz daha kırayım abi. Şöyle bir altmış dörtlük daha kırayım. Çünkü bayağı bak bayağı büyüteceğiz orayı. Oradan sonra onu bir de suyun içine ka-, aktaracağım yani. Bayağı, bayağı cam isteyecek yani bu durum. Az daha kırmaya devam edelim. Tamam, bu kadar yeter. yüz küsür tane topladık. Bunları şimdi erit cam yapalım. Şuradan şuraya aktaracağım ama hala şey çözemedim. Suyun içine ev yaptım camlardan. Onun içindeki sular gitmiyor. Onu anlayamadım. Onu çözemedim ya. Şunu koyalım. Şunu koyalım.
Kovayla suları boşalt.
Şunu koyalım. Evet, buraya devam edelim bak. Şimdi ilk baş şuradan çıkartayım. Çünkü güzel yapamayacağım yoksa bu işte. Nasıl yapalım? Dur şunu bir kıralım. Bunu kırdıktan sonra şöyle gelsin abi o zaman bak dur. Ayarlayalım şurayı şöyle. Şöyle şöyle yapalım. Şöyle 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 şöyle. Çık şuraya. Heh. Şöyle olsun şöyle. Şurayı böyle. Sonra şuradan dümdüz mü birleştirelim o zaman? Dümdüz birleştirelim, dümdüz gelsin ya. Zorlamayalım fazla. Böyle böyle birleştirelim burayı. Tamam, bura birleşti, güzel. Şunu kıralım, bu olmadı. Şöyle üstü kapansın. Oo, şu altları kapatmamız gerekiyor. Tamam. Gideyim az daha cam alayım. Burayı bitiririm herhalde o camla ya.
Acaba
Abi yaptım ben burayı ama burayı hala su var burada.
abi
Kovayla mı almam gerekiyor anlamadım ki.
al kovayla.
Kovayla alınmıyor ama. Tamam abi buldum. Madem öyle yapamayız ben de her yeri bundan yapayım. Tamam mı bak. Her yeri bundan yapıyorum. Bundan sonra bunların hepsini kıracağım. Yaptıktan sonra. Yapalım. Nefesimi alayım abi. Tamam, nefesi aldık. Gir abi. Bunların hepsini böyle yapalım. Bu-, burayı bir kapatalım. Ya ben anlamadım çünkü olmuyor. Ya, ya ben bir şey yanlış yapıyorum. Ya da değiştirmişler oyunu.
Bence yine normal.
<laughs> Bakalım.
Allah Allah. Düşmedim canım. Şey yapıyorum. Burayı kapatıyorum. Umarım her yer kapanmıştır. Hayır be. Lan bitti be. Taş ver taş. Dur. Dur. Taş ver. Taş lazım. Dur, yatalım öyle yapayım. Tamam oldu. Oldu herhalde. Bakalım. Aynen oldu bence bu sefer. Her yer susuz. Kurtulduk sonunda be. Kazmamız var. Şöyle yapalım. Belki bunu kullanmak zorunda kalırım. Bakalım. Herhalde düzeldi.
Helal.
Evet arkadaşlar, sonunda oldu. Sonunda istediğim oldu ama şey yapmamız gerekiyor. Ya texture pack indireceğim. Bu camların, yani böyle şeffaf cam, yani hiç şu noktalardan, beyazlıklardan falan olmayacak, ya da ince cam yapacağım. Çünkü bu içeride gibi gözüküyor bak. Çünkü denizin manzarası zaten çok güzel oluyor. Bir de texture pack yaparım. Deniz daha da güzel gözükür. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadarlıktı. Ee, lütfen beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Herkese iyi günler.